Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldın, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam, 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır. Ne bir kan kan kalır gerine bir DNA'n. Seni alamam senin kadar alttan. İzliyorum seni şu andan katafalktan. Sesleniyorum sana ölü kadar alttan. Basamaklar attırır o kadar pam. Pula pula gerek yok bu pusula kan kan. Öldürürken yaparım Saturday dump. Seni arasa da bulamaz biri canım, ben benzemem başkalarına, bu nadir kan. Para para akar ağır ağır kasalardan. Beyaz yaka ben, bahsetme yasalardan. Dışı mütevazi ve senin gibi kancan. İçim silah gibi, gel gürültüme katlan. Kurutan ben bir anda yaşartan. 5 saniyede çık yaşadığın binadan. Vahşi arım suyum gelir familyamdan. Soyun senin nereden bilmem oradan. Babalardan para gelir babalardan. Baka kaldın, hayır ben sana bakmam. Sanki Van Damme, damarıma para basacağım. Rapa pam pam, 100 200 rapa pam pam. Yapamaz dedikleri kopamaz dedikleri alamaz dediler, donuna kadar aldım. Seni kurtaran kendini kaptırır. Ne bir kan kan kalır gerine bir DNA. Yalan at, kim ölür bu devirde yalandan? Ama acil ayrıl o yalamandan. Beni eleştirirken sen telefondan. Yeni yat çekiyorum suya dalamandan. Şansa bak Emine kameranda. Senin başarın alçak suda dalga. Benim rap senin günahında.
Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşında, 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 para ve gözyaşında. Lanetler üzerime doğru. Dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu. Şeytanı harlayan ateş, ah ateş. O bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı 5 tane ejderle her sabah kahvaltı. Hep papi, hepiniz durumu çok yanlış anladı.
Gerçekten hak ediyor oldum. Sarhoşken çok kez kayboldum. Harbici şansa yaşar oldum. Sen günle ben savaşa boğuldum. Gerçekten hak ediyor oldum. Sarhoşken çok gezdim kayboldum. Harbici şansa yaşar oldum. Sen günle ben savaşa boğuldum.
Hiçbir şey kalmadı elimde başka.
Para ve gözyaşından, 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 para ve gözyaş.